Selamun aleyküm. Son zamanlarda <clears throat> yapmam gereken şeyleri yapıyorum. Biraz aksaltıyor olabilirim ama yapıyorum. Ama içimde bir şey var. Değişik bir his. Yani olumsuz konuşmak istemiyorum. Olumsuz düşünmek istemiyorum. Ağzımızdan çıkan her söz, düşündüğümüz her şey bizim hayatımızı belirliyor. Hayatımızın nasıl olacağını belirliyor. Nasıl biri olacağımızı belirliyor. O yüzden olumsuz şeyler düşünüp olumsuz şeyler söylemek istemiyorum. Ama bir noktada bazen insan gerçekten içindeki hislerini anlatmak istiyor. Böyle net, dürüst bir şekilde paylaşmak istiyor. Ve ben hiçbir zaman insanların yüzüne bakarak kendi hislerimi net bir şekilde, yani onlarla ilgili hislerimi değil, kendi hislerimi, kendimle ilgili olan hislerimi, hissettiğim şeyleri hiçbir zaman bir insanla paylaşamamışımdır. Bunun sebebi çünkü kendimi rahat hissetmiyorum. Ama böyle bu tarz videolarda paylaşmak, yani paylaşabiliyorum. İyi geliyor. Neden iyi geliyor? Kimse yok. Ben şu an yalnızım. Tekim. Ve tek başıma çekiyorum. Evet, sizler izliyorsunuz bu videoyu. Ama ben şu an kendi kendime konuştuğumu düşünüyorum. Yani benim aklımda bu şekilde kodlanmış. O yüzden bu bana rahatlatıyor. Son zamanlarda aklımda bir şey var. Bu herkeste olan bir şey. Ya istediğim gibi olmazsa, ya istediğim gibi gitmezse, işte ya beklediğim şeyler olmazsa tarzında düşünceler var aklımda. Bu istediği şeyler doğrultusunda ilerleyen her insanın aklına bir noktada geliyor. Yani hayatıma böyle geri dönüp baktığım zaman evet, bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama artık sonuç almak istiyorum. Uzun zaman oldu. Yani gerçekten uzun zaman oldu. Ve artık böyle birazcık da şey de var yani, yorgunluk da var. Veya ne bileyim, elimdekiler bana yetmiyor mu? O da olabilir. Bir noktada daha fazlasını da istiyor olabilirim. Ama bakıldığı zaman evet, istiyorum zaten daha fazlasını. Ama son zamanlarda birazcık yani yorgunum. Olumsuz düşünceler geliyor aklıma. Ya yapamazsam, ya olmazsa, ya beklediğim gibi olmazsa düşünceleri geliyor aklıma. Ve bunlar beni yoruyor. Böyle dinlenmek istiyorum.
Böyle bir kaybolup çok uzun bir zaman olmayıp sonra uzun bir zaman sonra kendimi toparlamış ve çok daha iyi ve mükemmel bir şekilde geri dönmek istiyorum. Aslında gerçekten içimde yatan bu, biliyor musun? Yani bir gideyim, bir dinleneyim, bir sakinleşeyim, sonra tekrar kendimi toparlayıp daha iyi bir şekilde geri döneyim. Ama bunu istememin aslında bakıldığı zaman bir noktada şey atıyor bunun altında. İnsan hayatındaki zorluklardan dolayı kaçıp gidiyor. Hayatımda zorluklar her zaman olacak. Her zaman problemlerim, sıkıntılarım, dertlerim olacak. Her zaman. Bu hayatın temelini oluşturan belli başlı şeylerden bir tanesi. Ama bunlarla başa çıkmayı öğrenmem gerekiyor. Ya evet, belli başlı şeylerde kendimi toparlayabiliyorum ama ya bu gerçi benim en hassas olduğum nokta yapmak istediğim şeyler ve bunlarla ilgili en ufak olumsuz düşüncem olduğu zaman, olumsuz bir şey aklıma geldiği zaman kendimi kötü hissediyorum. Ve bir yandan da aslında kafamı dinlemek istemem, gitmek istemem. Bunların hepsi hayatımdaki sorunlardan kaçmak istediğimi gösteriyor yani. Hayatımda bir sorun var. Kaçınca sorunun çözülmeyecek ki. Bunu ben de biliyorum ama içten içe insan kaçmak istiyor ama bu doğru bir seçenek değil. Doğru olan şeyi yapmam gerekiyor. Hayatımda olan sorunlarla gerçekten ciddi anlamda yüzleşip ve onları teker teker çözmeye başlamam gerekiyor. Ama işte burada da şu devreye giriyor. Yoruldum artık. Ben istemiyorum. Artık arkama yaslanmak ve bitti demek istiyorum. Yani dediğim gibi önceki videolarda da bu videolar benim hayatımda, evet ben bazı şeyler yapıyorum ve her şeyi net bir şekilde buralarda paylaşmıyorum. Ama hislerimi, yaptığım şeyler ile ilgili düşüncelerimi, içimden geçen şeyleri günlük niteliğinde burada paylaşıyorum. Bu bana kendimi iyi hissettiriyor. Rahatlıyorum. Yani dediğim ben bak şu an şu dakikaya kadar bak 5 dakika 41 saniye olmuş. Tamam mı? Yani bunları bir insanın karşısına geçip o insanla paylaşamam. Çünkü rahat olmuyorum o zaman. Ama şu an hiç kimse olmadığı için kendi kendime konuşuyormuşum gibi geliyor. Ve kendi kendime konuştuğum esnada içimdeki düşündüğüm her şeyi, hislerimi çok net bir şekilde anlatabiliyorum. Söyleyebiliyorum, paylaşabiliyorum. Ve bu bana çok iyi geliyor.
Ama artık ciddi anlamda böyle bir üzerimde bir yorgunluk var. Bunun sebebi de sürekli bir şeyler deniyorum, deniyorum, deniyorum ama istediğim sonucu alamıyor olmam. Ve artık ciddi anlamda bir şeylerin büyük bir sonuç vermesini istiyorum. Sorunlarımla, problemlerimle gerçekten düzgün bir şekilde, ciddi bir şekilde yüzleşip onları çözmem gerekiyor. Ama dediğim gibi yorgunum. Yani uzun lafın kısası, kendim aslında çoğu kişiye göre sorun olmayabilir ama ben yani son zamanlarda birazcık umutsuzluğa kapıldığımı düşünüyorum. Ve bunun içinden çıkmam gerekiyor. Kendimi biraz toparlamam gerekiyor. Bu da motivasyonla olacak bir şey değil çünkü motivasyon 1-2 1-2. Yani hep olan bir şey değil. Bir kere oluyor, iki kere oluyor, üç kere oluyor falan. Motivasyonluk bir şey değil. Yani motivasyon değil, motivasyon eksikliği değil. Motivasyonum gayet var. Yani gerçekten ben çok motivasyon anlamında iyi olduğumu düşünüyorum. Ya bana gerekli olan şey gerçek bir gerekçe. Çünkü büyüdükçe hayatın anlamını daha fazla sorgulamaya başladım ve her sorguladığımda ben niye buradayım diyorum. Bu şey gibi bir ortamdasındır. Orada bir şey anlatıyorlardır ama hiç sevmediğin, seni ilgilendirmeyen bir şeydir. Dersin ki ben niye buradayım? Kalkıp gidip başka bir yerde başka bir şey yapayım dersin ya. Bu da aynı onun gibi bir şey. Yani günden güne ilerledikçe hayatın içindeki anlamımı sorguluyorum. Evet, ben bu dünyadayım ama neden? Evet, yani din anlamında baktığın zaman sebepleri var dünyaya gelmemizin ama din dışında konuşuyorum. O yüzden bunlar düşündürtüyor beni. Hayatımı anlamlandırmak istediğim için böyle git gel yaşıyorum ve zihnim birazcık bulanık ve umutsuzluğa kapalıyorum. Yani bir noktada para her zaman kazanılır. Her zaman mal mülk sahibi olabilirsiniz. İşte para kazanıp, yiyip, içip, gezip, eğlenip, almak istediğin şeyleri alıp konforlu bir hayat yaşayabilirsin. Ama veya kendini düşünüp kendin için güzel şeyler yapabilirsin. Ama bu baktığın zaman yalnızca sen buraya geliyorsun. Burada geçimini en üst düzeye çıkarmaya çalışıyorsun. Hayatını en üst düzey konforlu bir hale getirmeye çalışıyorsun. Bunu yapıyorsun ve kalkıp gidiyorsun. Bu boş. Tam hiçbir anlamı yok. Yani hayatımı anlamlandırmak istiyorum. Gerçekten güzel şeyler yapmak istiyorum. Ve bu da yani hayatı anlamlandırmak, güzel şeyler yapmak, kendin dışında geri kalan insanların da faydalanacağı mükemmel güzel şeyler yapmak çok zor bir şey. Kolay bir şey değil. Zor, kolay olsaydı herkes yapar zaten. Zor.
Ama bilmiyorum. Yani bu durumdan çıkmam gerekiyor. Dediğim gibi bak son birkaç videoda toparlamam lazım gerektiğini biliyorum. Yani eskiye böyle dönüp baktığın zaman gerçekten çok güzel bir şekilde ilerliyormuşum. Disiplinliymişim. Bak şu an disiplinim yok. Dürüst olacağım. Disiplinim yok. Disiplinli değilim. Kendimi toparlamam gerekiyor. Dediğim gibi bunları paylaşmamın sebebi komple kendi duygularımı, hislerimi paylaşamadığım için, gidip birine anlatamadığım için. Bunun sebebi işte yakın çevremde insanların olmaması değil. Yakın çevremde tabii ki de insanlar var. Ama kendimi rahat hissetmiyorum bunları paylaşırken. Ben kendi kendime konuştuğum mesela daha rahat ve daha iyi bir şekilde konuşabiliyorum. Ve şu an burada kimse olmadığı için, ben yalnız olduğum için, evet sizler izleyeceksiniz bunları ama ben şu an çok rahat ve sakin bir şekilde ve bunu konuştukça rahatlıyorum. Bu iyi hissettiriyor. Ama ne olursa olsun eninde sonunda geldiğim hep aynı yer ki olması zaten gerekiyor da güzel bir yerde. Yani Allah büyük. Hayatımda tabii ki de sorunlar olacak. Tabii ki de problemler olacak. Güzel şeyler de olacak. Mükemmel şeyler de olacak. Hayat bir süreç. Bir maraton. Problemler, sıkıntılar içerisindeyken onları çözüp o problemlerden, sıkıntılardan kurtulmaya çalışacağım. Güzel, keyifli, mükemmel anlarında tadını çıkarıp hayatıma bakmaya çalışacağım. Ve kendim dışında geri kalan insanlar için de, yakın çevrem için de güzel şeyler yapmam gerekiyor. Bunun için de elimden geleni yapmaya çalışacağım. Allah büyük. Yolum uzun. Zamanım ne uzun ne kısa, ortası diyeyim. Motivasyonum var mı? Açıkçası yok. Yani var da şeyim yok. Nasıl diyeyim? Hevesim. Yani böyle bir yorgunluk var. Bakıldığı zaman söylediğim şeyler birbirleriyle çelişiyor. Yani motivasyonum var ama böyle şey yok içimde. İstek. Ya aslında istek de var da tabii şu an dile getiremiyorum, konuşamadım. Yani yorgunum. Yani şöyle güzelce bir dinlenip öyle bir kalkışmam lazım bir şeylere. Ama bu düşüncelerimin büyük bir çoğunluğunu ben konfor alanıma bağlıyorum. Çünkü ben güzel bir planım vardı ve o planı gerçekleştirdim. Ve o planın getirmiş olduğu rahatlıkla konfor alanıma girdim. Bu konfor alanımdan da çıkmam gerekiyor. Ama toparlayacağım. Bazen insanlar bana şey diyor. Ömer gidiyor geliyor halledeceğim diyor. Toparlayacağım diyor. Düzelteceğim diyor. Yapacağım diyor.
Şöyle bir baktım geçmişe, böyle bir düşündüm. Geçmiş hayatımı gözden geçirdim ve haklılar. Hayatım boyunca halledeceğim, toparlayacağım, düzelteceğim, daha iyi hale getireceğim kelimelerini sürekli konuşmuşum. Yani sürekli söylemişim. Sürekli toparlayacağım, düzelteceğim, halledeceğim, daha iyi hale getireceğim, çalışacağım demişim. Ama bakıldığın zaman elle tutulur bir şey var mı? Pek yok. Yani kendimi kandırmanın bir anlamı yok. Pek yok. Ben değiştiğimi düşünüyorum. Çünkü düşüncelerim son zamana göre çok fazla değişti. Çok fazla artık farklı bir hale gelmeye başladı. İsteklerim çok değişti. 180 derece değişti. Özellikle ölümün varlığını aklıma getiriyor olmam, düşünmem hayatımı daha da fazla değiştirdi. Hayatım daha da farklı bir hale geldi. Düşüncelerim daha farklı bir hale geldi. Ben daha farklı bir hale geldiğimi düşünüyorum şu an. Ama ciddi anlamda son zamanlarda değişti ve bu iyi bir değişme mi? Evet. Yani ben geçmişe kıyasla baktığın zaman geçmişte gerçekten bencil, kendini düşünen, sürekli bir şeyler için çabalayan, kendini geliştiren bir insandım. Hala da bencillik dışında geri kaydı saydığım özelliklere sahibim. Ama bu bencilliği zaten önceden de söyledim mi bilmiyorum videolarda. Bencilliği düzelttim. Yani artık bencil bir insan değilim. Bu benim için çok büyük bir gelişme. Yani benim için gerçekten ciddi anlamda büyük gelişme. Bu videonun altına hepiniz yani bu söylemiş olduğum şeylerin saçma olduğunu düşünebilirsiniz. Veya mantıksız olduğunu düşünebilirsiniz. Ama dediğim gibi yani burada söylediğim her şey benim kendi içimde insanlarla veya samimi olduğum kişilerle paylaşamadığım ama konuşmak istediğim şeyler ve burada rahat olduğum için rahat rahat anlatıyorum. Değişmek güzel. Yani düşüncelerim büyük oranda değişti. Artık farklı bakıyorum, farklı düşünüyorum, farklı şeyler istiyorum. Farklı bir şekilde ilerliyorum. Ama yeterli değil. Yani düşüncelerim değişmesi değil, çabam yeterli değil. Daha fazla çabalamam gerekiyor. Neyse, ben konuşursam bu sabaha kadar gider. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.